Evet Altılı Bulut takipçileri, beş Temmuz iki bin yirmi dört Cuma İstanbul programı ile karşı karşıyayız. beş numara Toros'u Ekürüsü ile beraber bugün tek olarak düşünüyorum iki bin yüz, şimdi handikap on beş koşuda. Rakip olarak yazmak isteyenlere Makva'ya dikkat etsin diyorum. Gökhan Bektaş böyle koşuları sever. Bence bir çarpıyı hak ediyor. dört numara Şefre Roller, Mişman Çizik'le sert girecek. Ve kaçak at Kral Çıpla dikkat ediyoruz. Çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Rocket Saints üç numarayı da ekleyebilirsiniz. Yani beş tek atmayan buraya yedi, iki, üç, dördü de ekleyebilir. Handikap on dört, bin üç yüz çimde, üç yaşlı İngilizlerde. Colbris, Amadeus kapışmasını zevkle izleyeceğiz. Az hata yapan bence potaya önde geçecek. Özcan Yıldırım'ın bu aralar morali bozuk olmasına rağmen ben bugün kendimi toparlayacağını düşünüyorum ve Colbris Amadeus kapışmasını merakla bekliyorum. Şartlı dört, iki bin dört yüz dört ve yukarı Araplar üçüncü koşuda. Özerdem, Mişman Çizik'le bence bu grubu geçer. Yanına at yazmak istemiyorum Özerdem'in. Tek olarak düşünüyorum. Dördüncü koşu bin altı yüz çim şartlı dört, üç yaşlı İngilizlerde. Kando, Native Thailand kapışmasına yedi numara Blue Shark ve Dada Piş'te kat girmeye çalışacak. Bir dört yedi burası için yeterli. Beşinci koşu handikap on beş dişilere mahsus bin altı yüz çim dört ve yukarı Araplarda. Ağdaşlı, Şintay, Sakgöl, Silent River kapışmasına bakalım. Kim önde geçecek Fato'yu? Akışlı bir yarış olacak. iki bin yüz çim kısa vadeydi. Dişilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerde. Ray of Lightning Özcan Yıldırım'la diğer bir tekim beş numara. Yanına at yazmak istemiyorum. Düşünmüyorum da. üç yaşlı Araplar kısa vade dokuz bin iki yüz çimde. Yeniköy Kuzgun Bey kapışmasına bir bakalım. Burada neler olacak, neler bitecek. Burası için yeterli. bir beş. Geldik sekizinci koşu. bin iki yüz sentetik Maiden'da. üç yaşlı İngilizlere mahsus yarıştı. dört numara Leon Days, on numara Luminous, üç numara Izegani, iki numara Fiti Fiti, beş numara Momart Capital, altı numara Rock Empire. Burası için yeterli. Geldik son ayağa. Şartlı üç. bin dört yüz sentetik dört yaşlı Arapların koşusu. Sancarova, Garipler Bey'i hata yaparsa bu ikisinden biri kazanacak ama hata yaptı diyelim, ikisi birden.
Dolunay, Yeni Sistem, Meliha, Saha Rüzgarı sekiz dokuz altı yedi ve üç İbocan'ım devreye girmeye çalışacak. Herkese bol şans diliyorum. Yazdığınız ganyan sağlığınız daim olsun. Altılı bul ailesi olarak hepinize bol şanslar.